Biz Halkların Demokratik Partisi olarak ben bu köylerimizin bu köylerimizin adına, halkım adına bundan sonra bu kürsüde konuşacağım. Bu yirmi köyün ismini size saymak istiyorum. Haliliye ilçesine İcrakara, Aktaş, İki Ağız, Bozova, Ürünülü, Örgülü, Dutluca, Büyükhan, Bozova Muhtarları Yardımlaşma Derneği, Yaylak Muhtar Derneği, Bozova Muhtarlar Derneği, Şanlıurfa Suruç ilçesinde Ömerköyü, Ağacı, Çengök, bu Pere Pere köyüne bağlı on beş köy, Şanlıurfa Siverek ilçesine bağlı olan köyler, Karabreş, Bab, Uçkoyu, Kerteş, Kaynak, Karabahçe, Ermeni, Demirci, Şeyh. Bu Ermeni köyü ve istikametinde bulunan Gülahmar köyü mahalleleri bunlar.
Tamamlayalım lütfen.
Bu, bu köyler kışın resmen şehre inmiyorlar. Yollar o kadar bozuk ki toprak yollar şehre inmiyorlar ve ihtiyaçlarını karşılamıyorlar. Bizim burada size çağrımız, halkımızın bu isyanına kulak verin. Halkımız isyandadır. Esnafımız isyandadır. İşçi isyandadır. Öğrenci gençlik isyandadır. Çiftçi isyandadır. Özellikle tarımın yoğun olduğu tarım kentleri bu tarım politikasıyla biz her şeyi dışarıdan ithal etme durumuna geleceğiz ve bu ithal edilen ürünlere de mafya denetimde olacak, mafya müdahale edecek ve bakanlıklarımız tarafında da rüşvet karşılığında iş yapacaklar. Buna bir son vermek hepimizin görevidir. Toplumun sesini duyun. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.